Burayı biliyorum. Dejavu.
Adamsın be. Şu anda ciddi anlamda bir hasarımız var. Kutsamayla tekte dokuz bastık. Zehir gelecek mi? Krenamız düştü hatta. Boss'umuzla vedalaşalım. Hop.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir diye temennimizi edelim. En son videolarımızın, yani bir önceki videomuzun sonlarında falan bir pazar kurmuştuk. Hemen bakalım. Tabii ben bakmadım abi. Video öncesinde bakmadım. Sizlerle birlikte bakıyorum demeyeceğim. Sizden önce tabii ki bakıyoruz arkadaşlar. Ne gitti, ne oldu, ne bitti diye biraz heyecanlanıyoruz da tabii ki. beş won yedi yüz yirmi yedi emlik bir satış olmuş. İki kuşağımızda satmışız. dört won'a kurduğum kuşağı üç won'a çekmiştim. Biraz abartı olduğunu düşünerekten. Canlar, ejderi kesebilmemiz adına yine pazarda item araştırması yaparken şöyle bir bilezik buldum. on beş şimşek on delicisi var. Deliciyi fullleyebilmemiz adına on delici şart arkadaşlar. Zaten şimşek de şart biliyorsunuz. otuz beşte S T R'si var. Zaten S T R'de arıyorduk açıkçası. yirmi beş won'u da bence gayet uygun. otuz beş S T R'ydi yani yirmi won'a şey pardon yirmi beş won'a kolay kolay bulamıyorsunuz. Bir de artı dokuz bir bilezik bu. Kritik oranımız da bir yandan artmış olacak. Bir de altta şöyle bir alternatifi var. Bunda otuz S T R var. beş S T R kayıp veriyorsunuz ama bir buçuk K H P artı beş H P absorbe kazanıyorsunuz. Ben şöyle düşündüm yani açıkçası. beş S T R'de olsa hasarımızın yüksek olmasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden bunu alacağım. Çünkü hasar sıkıntısı yaşıyoruz. Şimşeği hallettiğimiz etapta H P'nin de çok bir önemi olmadığını düşünerekten bunu alıyorum. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Bizdeki bilezik de piyasası aşağı yukarı sekiz won gibi bir şey arkadaşlar. altı yedisiyle beraber bir dokuz won'a şansını deneyeceğim açıkçası. İnşallah dokuz won'u da satarsak hoşumuza gider ama dokuz won'a gitmez gibi düşünüyorum. Gitmezse sekize sekiz buçuğa falan çekeriz. Şöyle açalım. Ejder'e olan hazırlıklarımız tam anlamıyla devam ediyor. Zırhı da hazır alamayacağımızı düşündüğümüz için, yani altı yedisine S T R hem de kendisinde on beş şimşek elli S T R bulamayacağımızı düşündüğümüz için bir son bir daha şans vereceğim bu zırhı arkadaşlar. İki tane de kutsama attıracağız. Bakalım inşallah otuz ya da böyle yirmi beş ya bir S T R gelsin, onu görmek istiyorum açıkçası. Şöyle ilkini atmış. Savaşta iki saniye boyunca buzun gücü çöp arkadaşlar. Bir de büyüye karşı direnç var. İkincisini atmış. Hadi oğlum be, bir şey gelsin be lütfen. Pek inancım yok ama bir tane daha attıralım ya. Vallahi hiç attırasım yok ama bir tane daha atsın söyleyeyim. Arkadaşlar galiba sonuncusunu da atmış. Zırh bozuk diyor. Dedim bir in bin bir hareket et, bir şey yap dedim ya. Belki etkisi olur.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Ben kayıt dışı yine biraz Razador döndüm zaten. Seri seri Razador dönmeye devam ediyorum arkadaşlar gün içerisinde boş kaldıkça. Ama bu turu açmak istiyorum. <laughs> Böyle biraz canım çekti mi diyeyim artık, nasıl diyeyim. Açma hissiyatı geldi içimden. İnşallah bakalım güzel güzel ürünler çıkarabiliriz. Diğer türlü çünkü <laughs> uzun zamandır açmıyordum. Bir tane geç biletimiz var.
Hadi oğlum bir alev malev ver be. Bayağıdır açmıyoruz. Bizim yüzümüzü güldür. Bir ışık olsun, bir hareket olsun be. Aha, razadör yumurtası adamsın lan. Herhalde burayı kurtarmış olabilir. Bir de geçit biletimiz var. Muhtemelen kafa kafaya gibi düşünüyorum. Şunlarda öyle ortalama bir şey var mı? Yok gibi duruyor. on beceri.
Anlıyorum.
Evet, tahmin ettiğim gibi razadör yumurtaları kırk beş M. Geç bileti de on, on M desen elli beş M yapıyor. Aşağı yukarı zaten bizim sandıklarda, yani dokuz sandıkta elli beş M falan yapıyor, yani o civar bir şey yapıyor. Tam kafa kafaya falan denk getirmişiz. Canlar şimdi bir arkadaşımızla anlaştık. Toplamda altı tane generali var. beş R M'den alacağız. Yani gayet de uygun alıyoruz. En kötü kıvrıklarla beraber parasını çıkarır zaten. İlk generalimizi kesiyoruz. Bakalım bilezik düşecek mi? Düşürmeli itemleri taktım arkadaşlar. Şu an bayağı da hasar vuruyor o yüzden. İlkinden bileziğimiz var. Sadece on beş şimşek zırhımızdan alıyoruz. Buna rağmen seri kestik. Şöyle ikincisini de beraber keselim. Ardından toplu bir şekilde göstereyim. Oğlum ruh kemerini takmamışım yani. Niye hasarımız düşük diyorum ben de. Şöyle tak ruh kemerini abi. Bam güm keselim. Şimşeğimiz yani hiç olmasa bile keseriz gibi duruyor açıkçası. İkincisinden de bundan düşmedim abi. Bundan galiba bilezik atmadı arkadaşlar. Tüm generallerimizi temizledik. Takriben beş altı dakikamızı aldı. altı generalden üç tane bilezik elde ettik. Bence gayet iyi bir oran arkadaşlar. Toplamda bir site eldivenimiz, bir metin eldivenimiz, bir de iki kat eşya düşürmeli cennet gözü bileziğimiz var. Yani toplamda üç yüz yirmi düşürme drop'una tekamül ediyor. Buna rağmen üç tane bence iyi bir oran. Ekstradan on sekiz tane kıvrık anahtarımız var. Zaten hepsinden üçer tane kıvrık anahtarı banko alıyorsunuz. Drop'unuz çok düşük değilse, yani üç yüzün altında değilse ve leveliniz çok yüksek değilse genellikle üç taneyi verir arkadaşlar. Sadece bilezik biraz şansınıza kalıyor. Biz de beş R M'den aldık toplamda generalleri ve otuz M gibi para verdik arkadaşımıza. Sadece kıvrıktan otuz altı kırk M o civar bir para geliyor. iki iki buçuk M'den falan satılıyor arkadaşlar kıvrık anahtarlar. Bileziklere de dokuz M dediğimizde yirmi yedi M yapar burası. Hani kolyeler, şu alttaki Bilge Kral'ın sembolü derken altmış beş, yani yetmiş M'i garanti topluyorsunuz ve kırk M şurada beş dakikanın içerisinde para kazandık. Daha fazla general olan arkadaşlar oluyor. Onları da konuşup anlaşıp onları da kestiğimde gerçekten iyi bir gelir elde edebilirsiniz general işinden. Canlar az çok demiyoruz. Yaptığımız farmlardan elde ettiğimiz tecrübe yüzüklerini şöyle birer M'den sattık arkadaşımıza. Oğlum ben niye öyle bir şey yaptım? <laughs> on iki tane koydum. Normalde on tane koymam lazımdı.
Senin kafanı s**.
Şöyle tekrardan bir beş M koydu arkadaşımız. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi Clix diye bir arkadaşımızla anlaştık. Onun da iki tane generali varmış. Bunları da keseceğim. Yani sonucu göstermem arkadaşlar. Sizlere ara ara bu şekilde general keseceğim, onu söyleyeyim. En son herhalde pazarda böyle Sonucu falan gösterin. Bir şekilde bir ayar veririz arkadaşlar. Ama buradan gelir elde ettiğimi bilin. Onu da söyleyeyim. Evet, tekrardan elementçinin yanındayız arkadaşlar. Bir kardeşimize artı üç karanlık elementi atacağız. otuz dokuz ortalamalı zehri var şöyle. Bizden de güvence istemedi. Bize güveniyormuş. Teşekkür ederiz kendisine. Zaten bu güvence inşallah e, güzel bir...
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Canlar normalde artı üç olunca gösterecektim ama tekte arttı geldi. Vallahi kardeşimizin kalbinin temizliğinden midir nedir bilmiyorum ama iki kere yaktı. Üçüncüde altı geldi. Süper gidiyoruz. Arkadaşlar maalesef ki sekiz dokuz oldu diyor. Adam sanki içine doğmuş. Gerçekten dokuz oldu arkadaşlar. Yani ilkte bir altı geldi, iki geldi, sonra bir geldi. Karşımıza zehrini teslim ediyoruz beş won karşılığında. Hayırlı ve de uğurlu olsun bence. dokuzda kötü bir oran değil. Zaten on sekiz adamlar yetmiş won para istiyorlar. beş won'a göre bence okeydir. Şöyle verelim. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Reisimiz bu arada YouTube'a da sizlere de selamı var arkadaşlar. Aleyküm selam diyelim. Bizden de reise selamlar, sevgiler. Canlar elimizde biraz simya altyapısı vardı. Üste gittik. Bir elmas bir de yakut deneyebiliyoruz. Gerçekten geçmelerine ihtiyacım var. Oğlum o geçti, bu yanacak mı ya? Allah kahretsin, iki yakutu bassaydım keşke. Yakut dört won'du ya. Yakut'tan dört won geldiğinde biraz da pazarımızda satış olmuştur. yirmi won'a her türlü tamamlardık. Bir ayar verirdik. Yeşimlere gideyim, belki buradan bir şey gelir.